Herkese selam, ben Yücel. Bu videoda Acsoon Seemo isimli bir H D M I kamera adaptöründen bahsedeceğiz. Temelde cihazın yaptığı en önemli üç şeyden bahsedeceğim. Telefon ya da tabletinizi bir monitöre dönüştürme, telefonunuzu kayıtçı gibi kullanma ve kameranızla telefon üzerinden farklı platformlarda canlı yayın yapabilme. Acsoon Seemo'nun mobil cihazlarda çalışan bir app'i var. Öncelikle bunu telefonunuza indirerek cihazın kameranızla arasında çalışacak arayüz erişimini sağlamış oluyorsunuz. Kutu içinden bir adet Sony N P F pil braketi, cihazın kendisi, hot shoe montu ve uyumlu kablolar çıkıyor. Ve tabii ki küçük bir el kitabı var. Acsoon Seemo şimdiye kadar ilk kez bir video sinyalini H D M I ile telefonunuza aktaran ilk cihaz olarak geçiyor. Cihazın telefon tutacak kısmı kilitli. E, tam açtığınız zaman açık olarak kilitli kalıyor. Telefonunuzu oturtunca mekanik otomatik olarak telefonunuzu kavruyor ve kapanıp kilitleniyor. Arka kısmında bir pil yuvası, açma kapama tuşu, U S B C portu ve bir H D M I girişi var. Telefonunuzu kutudan çıkan uygun kablo ile U S B C portuna bağlıyorsunuz. Seemo'yu kameranıza bir H D M I ile bağladıktan sonra Acsoon See uygulamasını açarak monitör arayüzüne ulaşabilirsiniz. Uygulama arayüzünde hemen hemen her profesyonel monitörde bulunan pozlamaya yardımcı olan yardımcı araçlar mevcut. Uygulamadaki yardımcı araçlar ise şöyle. Logaritmik çekimleri Log Assist gibi görebilmek için L U T ekleyebilme özelliği de mevcut. Telefon üzerine video sinyalinizi kaydedebildiğinden bahsetmiştik. Yani bir kayıtçı gibi çalışıyor. Burada maalesef çok yüksek bitrate ve çözünürlük oranları sunmuyor. Maksimum sekiz bit ve otuz megabit bölü saniye oranlarında H iki yüz altmış dört bin seksen p video kaydı yapabiliyorsunuz. Bunun şöyle bir faydası olabilir. Telefonunuzu kameraya bağladıktan sonra bir kayıtçı olarak kullanabildiğiniz zaman, e, kameranızdan gelen yüksek imajlı görüntüyü kaydedip sosyal medyada telefonunuzda düzenleyip hemen paylaşmanıza olanak sağlayabilir.
Kayda girdiğinde otomatik olarak kayda girip proxy dosyalarını kaydedebiliyor olsaydı e, faydalı olabilirdi. Firmanın bu mevzuyu düşündükleri söyleniyor. Bu pratiklikte çalışıyor olması canlı yayın içerik üreticileri için oldukça faydalı ve önemli bir çözüm olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca bu kitin bir de iPad'ler için tasarlanmış bir cage yani kafesi var. Bu aksesuarı opsiyonel olarak satın alıp H D M I adaptörünüzü arkasına entegre ederek daha büyük bir ekran deneyimi ve reji kullanımı sağlayabilirsiniz. Diğer bir özellik ise kameranızdan gelen görüntüyü üç farklı platformda yayın için kullanabiliyorsunuz. Yapmış olduğum testlerde YouTube'dan aldığım streaming kodunu girdiğim ve yayına bastığım anda canlı yayına girdiğini gördüm. Hızlı ve basit bir kullanım sunuyor. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni ekipmanlardan haberdar olmak için lütfen kanala abone olup takip edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.